Telegram airdroplarında en son neler oldu? En özel haberler ve sürpriz video sonuyla başlıyoruz efendim. Işık hızından özel airdrop, kripto, testnet, presale, exchange videolarını yayınlayan, tanıtan, gösteren kanaldan merhabalar efendim. Bu videomuzu da Telegram'da duyurduk. Sen istediğin ve sana özel geldi. Şimdi efendim ilk bir tane fırsatımızdan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Blum'dan çok hoş bir airdrop almamıştık ama Blum'da şu an halihazırda çok avantajlı etkinlikler var. İşte böyle airdroplarla ekstra uğraşmadan, ekstra çok fazla çaba sarf etmeden faydalanabileceğiniz etkinliklerden bahsediyorum. Böyle yorulacağınız şeylerden değil. Örnek bir tanesine geçeceğim. Mission Possible diye bir görev çıkmıştı Blum'da. Bu ne demek oluyordu? Bir tane oyunla, airdropla aslında anlaşma yaptı. Oyun içerisinde bu arada baktım paralı olduğu için oyunu falan göstermeyeceğim. Yani sana avantajlı olacağını düşünmediğim için avantajlı olabileceğin kısma geleceğim. bin tonluk mesela bir ödül havuzu oluşturdukları, sadece YouTube'da mesela videolara girip adamların son örnek veriyorum dört videosunu izleyip orada kelimeleri yakalayıp bir form doldurup çekilişe katılabileceğiniz bir etkinlik. Yani çok basit. Belki de bir saatinizi ayırsanız direkt çekilişe katılabileceğiniz, avantajlardan faydalanabileceğiniz bir etkinlikti. Bunun gibi etkinlikler gelmeye devam ediyor. Sadece yapacağınız Blum'un haber kanalını takip etmek. Önemli haberlerde direkt mesela bin tonluk ödül için altıncı gün diyor mesela. Her gün bir tonluk mesela ödül dağıttı bir etkinlik de olabiliyor. Çok farklı avantajlı etkinlikler de olabiliyor. Bunu bir öncelikle duyurmak istedim. Bu avantajlardan günlük belki bir yarım saatinizi ayırarak faydalanabiliyorsunuz. Kimse kimseye bin ton vermez. bin ton dediğimiz çok ciddi bir para yapıyor. Hesap ederseniz görürsünüz. Allah efendim Bums'tan yine ama yine bir haber yok. Çok fazla haberini beklediğim bir oyun. Yani beklentimin hala olduğu bir oyun. Evet, yani iyi bir airdrop yapacağını belki düşünmüyorum ama çok fazla emeğimin olduğu bir oyun olduğu için ben de emin olun haber bekliyorum. Yıl sonuna kadar beklemeye maalesef ama maalesef devam edeceğiz. Trump Empire neden listelenmedi? Buna geçiyorum. Ve şunu da sormak istiyorum. Senin özel olarak beklediğin bir airdrop haberi var mıydı? Bir yorumlara yazarsın. Özel olarak beklediklerinizde bir sonrakinde mesela anlatıyor olabiliriz. Neden listeleme yapılmadı? Diyorduk ki işte bu çeyrekte listelenecekti. Yani önüm geçen ayın Eylül'ünde bir listeleme aslında bekliyorduk. Bir aydır neden olmadı? Şimdi büyük haber dediler. Bir referans programı yaptık dediler. Ekstra ekstra böyle şeyler oldu dediler ama benim en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. En büyük sıkıntımız neydi efendim? İlk kriterde iki arkadaş davet ediyorduk. Oyuna getiriyorduk. İlk kriteri tamamlıyorduk. Bunu anlatmıştım. Aynı şeyleri anlatmayacağım. İkincisi neydi? Playground'da bütün görevleri tamamlamaktı. Onu da anlatmıştım. Ayrıntıya girmeyeceğim. Bütün görevleri tamamlamak emin olun çok zor olduğunu onlar da aslında fark etti ama çok önemli bir gelişme oldu mu olmadı. Şimdi efendim ben birebir girdim, bir tane oyunu indirdim ve bütün görevlerini yapmayı denedim ama gördüm ki gerçekten bir oyunun tüm görevlerini bitirmek belki de bir hafta, belki birkaç haftayı alabilecek kadar uzun. Yani bu kadar sabırlıysanız, Trump Empire'dan gerçekten hoş bir beklentiniz varsa, çabaladıysanız uğraşın ama onun haricinde bakın görüyorsunuz. Aktif kullanıcı istatistiklerinde bu görevleri airdrop'a hak kazananlar tüm oynayanların yüzde ancak sıfır nokta ikisi.
Adamlar demiş ki ya biz baktık şöyle bir gördük. Çok zor bir şey yapmışız. Sadece kullanıcılarımızın sıfır nokta ikisi bunu tamamlayabilmiş. Airdrop'u hak edebilmiş. Hadi süreyi biraz daha uzatıyoruz deyip işlerine de geldiğini düşünüyorum tabii ki. Ama agacım yani görevler gerçekten çok zor. Mesela bir oyunda dersin ki on seviye ol tamam. Ama oyunda elli seviye olmanı istiyor. Ya zaten on seviye olana kadar ben neredeyse bir günümü harcadım. Bir de elli seviye istiyor. Daha da zorlaşarak gidecektir bu. Bilmiyorum yani Trump Empire kriterleri bayağı ağırlaştırdığını söyleyebilirim. Bahanelerini sunmuşlar işte destek taleplerini işleyeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Yani ben bunları çok net haber olduğunu düşünmüyorum. Yani insanlar airdrop almaması için mi, çok fazla insan harcamak için mi yapmışlar bilmiyorum ama savundukları bir şey daha var. O oyundaki görevleri tamamlarsanız, örnek veriyorum biz oyundan yüz dolar kazanıyorsak emin olun kırk dolarını tekrar Trump'ın kendi tokenlerine harcayacağız ve bunları yakacağız. Yaktıkça arz daha iyi olacak, airdrop'umuz çok daha kaliteli olacak diye savunuyorlar. Ama bu savunmayı biz önceden çok kez gördüğümüz için bilemiyorum çok güvenilir mi? Yorumu sana bırakıyorum efendim. Ve demiştik ki yine Trump O K X borsasıyla anlaştı. Bu tabii ki bir güven sağlayan önemli bir gelişme ama daha büyük bir gelişme de borsa demişken efendim yine artık çok etkili reklam geçişleri yapıyoruz. K C S üye olabileceğin ve elli dolar direkt bonus kazanabileceğin Margex borsası. Yorumlara sabitlediğim linkten benimle birlikte gelirsen benimle birlikte keşfetmeni isterim. Efendim neden üye olmalısın onu bir söyleyeyim. Çünkü M P L Shield sistemiyle birlikte daha güvenilir ticaret yapabileceğin, daha az riskle yani ticaret yapabileceğin, copy trading ile birlikte daha güvenilir kişilerin daha az emekle daha fazla avantaj elde edebileceğin, daha güvenilir staking ile birlikte İşte istediğin zaman paranı yatırabileceğin, çekebileceğin bir sistem olması, referans toplama ile ilgili daha çok kazanç sağlayabileceğin, sadece bir tuşla aslında bunları yapabileceğin, yedi yirmi dört destek sistemi bulunan, diyelim ki herhangi bir kripto almak istiyorsun, bunu sayısız bir ödeme yöntemiyle daha kolay gerçekleştirebileceğin ve en önemlisi sıfır fee bedeliyle birlikte yani ekstra ücretler ödemeden bir ticaret yapabileceğin. Direkt az bir mesela balans yatırarak, mesela ben on dolarlık yatırmıştım. Direkt elli dolar bonus kazanabileceğim bir ticaret yaptığım için düştü. İstediğin şekilde balansların ne, ne durumda olduğunu, stake avantajlarının ne kadar olduğunu, yıllık kazançların ne kadar olduğunu görebileceğin, kripto para çevirmelerinde yine aynı şekilde bedelsiz bir şekilde çevrilebilecek. Trade kısmında yüz x'e kadar B T C'de kaldıraç sistemi olunan ama tabii ki öneriyorum kaldıraç sistemleri ne kadar x'i yüksekse o kadar risklidir. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Isolated kısmında daha güvenilir aslında ticaret yapabileceğin. Cross'ta daha tecrübeli aslında ticaret yapanlara hitap eden, ticaret avantajları bulunan ve burada marketi çok daha net bir şekilde kolaylıkla takip edebileceğin efendim bir borsadan bahsediyoruz. Avantajlardan faydalanmak için yorumlara sabitlediğim linkten geliyorsun. Bir sonraki özel ve sana faydalı videolarda tekrardan görüşmek üzere.